Şu anda e, bağlantımızda hazır. E, hoş geldiniz diyorum İş ve Ekonomi'ye Sayın Özyürek.
Merhabalar Ahmet Bey, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, e, iyi olmaya gayret gösteriyoruz. E, ancak tabii işte yaşadığımız bu deprem felaketi hepimizi derinden sarstı. İnşallah yaralarda bir an önce e, sarılacak. Konuyla ilgili de e, özellikle de organize sanayi bölgelerinde şimdi göçten dolayı e, yaraların hızla sarılması söz konusu. Özellikle de yüzde otuzluk göç sanayi vurur ve bir an önce önlenmeli şeklinde oda başkanlarından da açıklamalar ard arda geliyorlar. Konumuz tabii ki deprem. Şimdi efendim e, inşaatlarda öncelikle e, tabii şimdi e, vatandaş eskiden ben de aynı şekilde işte bu kolonlar sağlam mı, dayanıklı mı diye sorarken ikinci bir soru da tabii artık gündemimizde zeminden de bahsediyoruz. Zemin uygun mu diye e, soruyoruz. Şimdi inşaatlarda zemin etüdü ve yer seçimi, binalarda sismik yalıtım yani izolatörün öneminden bahseder misiniz ayrıntılarıyla efendim?
Tabii öncelikle tekrar Türkiye'mizin ve Türk milletinin, aziz Türk milletinin başı sağ olsun.
Evet.
E, vefat edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Geride kalanlara da acil şifalar, yakınlarına da sabrı cemil niyaz ediyorum.
Amin. Evet.
E, Ahmet Bey, şimdi işin doğrusu tabii birçok programda da ifade etmeye çalıştık. E, binanın yapı güvenliğinin yanında en önemli unsur e, zemin etüdünün ve toprak e, yapısının da, yani e, binayı e, inkişaf edeceğimiz yapının, yerin, bölgenin de e, zemin etüdünün e, yapılıp ona göre e, binayı e, planlayıp, e, inşaatı planlayıp, yapı güvenliğini planlayıp e, dizayn etmekten geçiyor. Tabii bunun için Türkiye'de e, yeterli sayıda e, ve e, konuda kanunlar e, çıkmış durumda. Yani deprem yönetmeliği kanunumuz var, yapı güvenliği ile ilgili, yapı denetimi ile ilgili kanunumuz var. E, inşaat yönetmeliği ile ilgili çok ciddi e, kanunlarımız var. Daha evvelki programlarda arz etmeye çalışmıştık. İlk e, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan depreminden sonra İtalya'dan alınan e, bir yapı e, denetim kanunuyla e, işte Türkiye bu işle ilk defa tanışıyor ve o tanışmanın hasebiyle de e, o İtalya'dan alınan kanun yeterli olmadığını görüp bugüne kadar yaklaşık e, yanılmıyorsam yedi ya da sekiz defa da değişikliğe uğrayarak bugünkü halini alıyor. Artık bütün teknik donanımıyla, bütün dizaynıyla son şeklini almış durumda. Şimdi işin doğrusunu e, söylemek gerekirse e, bin dokuz yüzlerin, yani bin dokuz yüz otuzların kırkların e, başları itibariyle Türkiye'de jeolojinin önemini e, kavrayan Cumhuriyet'in kurucuları o dönemde yurt dışına eğitim için e, çok e, hatta şu an dünya çapında da kabul edilen Ordinarius Profesör Doktor İhsan Ketin ve benzeri hocalarımızı Almanya, Amerika ve yurt dışındaki diğer ülkelere göndermişler. Hatta biz de İhsan Ketin hocamızın üniversitede e, genel jeoloji kitabını okuduk. E, o yüzden kendisi de zaten Türkiye'de jeolojinin e, babası olarak bilinen bir isim. Dünya çapında da bilinen bir isim. Kuzey Anadolu fay hattını dünya literatürüne tespit edip kaydettiren isimdir.
Evet.
Yani bunu da e, birçok kişi tabii e, zikretmediği için özellikle zikredeyim. E, şimdi efendim öncelikle şunu ifade edelim. E, Türkiye yapı stoğu itibariyle, daha evvel de ifade etmiştik bunu. Bazı e, televizyona çıkan e, değerli bilim insanları da söylediler, hocalarımız da söyledi. Türkiye'nin yapı stoğu itibariyle yüzde doksan ikisi deprem bölgesinde, birinci ve ikinci deprem bölgesinde. Türkiye topraklarının da üstad yüzde altmış altısı, yani coğrafyamızın yüzde altmış altısı bir ve ikinci derece deprem kuşağı içerisinde. Ve en üzücü olan tarafı söyleyeyim. Ee, mesela İhsan Ketin Hoca'nın o dönem itibariyle işte Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde kurulmaması yönünde uyarısına rağmen sınai ve stratejik tesislerimizin de yüzde yetmiş beşi maalesef Kuzey Anadolu fay hattında birinci ve ikinci derece deprem kuşağı üzerinde.
Evet.
Hatta e, bu konuda da şöyle bir uspum olarak önerimiz olmuştu. Deprem bir milli güvenlik sorunu olarak addedilmeli, milli güvenlik gündemine alınmalı. Bunun hasebiyle de e, bizim stratejik e, öneme sahip hem sanayi tesisler hem özel hem kamu bütün tesisleri ya ayna sistemiyle Karaman ve Konya bölgesindeki en az e, deprem riski olan Türk toprak, Türkiye'mizdeki toprak parçası orada inkişaf edilmesi ya da oraya ya zaman içerisinde taşınması ya yani eş güdümlü bir firma olarak orada tekrar inkişaf edilmesi ya da oraya taşınması. Tabii bu kolay bir iş değil. Hem ciddi bir maliyet hem e, zaman isteyen işler. Ama e, maalesef e, bu konuda çok ciddi ve duyarlı olmak zorundayız. Şimdi bizim zemin etütleri neye benzer biliyor musunuz üstadım? Benim diğer bir iştigal alanımda tarım sektörü olduğu için söylüyorum. Yani e, doktorların yaptığı kan tahlilini bilirsiniz hastaya teşhis koymak için. İşte toprak analizi de yer kabuğunu veya binayı dikeceğiniz yerin ya kan tahlilidir kardeşim. Onu ölçüp biçtiğinizde, analiz ettiğinizde toprak diyor ki kardeşim ben mukavemetim çok iyi, bana şu derinlikte, şu sağlamlıkta, de şu fore kazık sistemiyle ya da jet grout sistemiyle e, sismik izolatörleri de içeren bir yapı binası oluşturuluyor.
Ya da bir kayaç, granit bir kayaca denk geliyorsunuz. Ha, burada da ona göre bir e, reçete koyuyor ortaya. Dolayısıyla Ahmet Bey şunu ifade edeyim. E, Türkiye'de deprem bilincini anaokulundan çalışma hayatına kadar, bireyden devlete kadar her aşamada, her alanda içselleştirmek zorundayız. Yani biz depremi yaşadık, altı ay, bir sene, iki sene, altı sene, ondan sonra unuttuk moduyla yaşayamayız. Her on yılda bir, yirmi yılda bir bu acıları yaşarız yoksa tekrar tekrar. Bakın ben size bir önemli veri daha söyleyeyim Üstad.
Buyurun.
Ee, şimdi bizim mesela Avrupa'da konutların, ben mesela e, şahsım olarak söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nde, dünyada yaklaşık yirmi yirmi beş ülkeyi ziyaret imkanım oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, konutların e, büyük mesela iş merkezleri dışında New York'ta ve benzeri yerlerde gökdelenler haricinde konutların niye böyle e, çelik ve ahşaptan yapıldığını anlayamıyordum. Ya diyordum bu Allah Allah, yani tamam bir depremsellik belki olur ama yani bütün binalar niye böyle yapılıyor? Adamlarda kasırga var, tufan var, tayfun var. Bunların önüne ve e, kağıt gibi serpiliyor önünde bunlar. Sonra öğrendik ki üstad gerçekten tabii önemli, e, Amerika Birleşik Kıtası, Devletleri'nin kıtası da çok büyük bir e, aynen San Andreas fayı var orada. Bizim Kuzey Anadolu fay hattı benzeri. E, orada da yine çok büyük e, fay hatlarına sahip olduğu için ülke, e, orada getirilen bir yasayla, kanunla, çünkü onlar da geçmişte birçok böyle yıkımla yüzleşmişler. Birçok cana ve mala ve e, değer kaybına sebebiyet olmuş bu deprem. Dolayısıyla aklın yolu bir. E, Amerika'da binaların yüzde seksen beşi ahşap ve çelikten üstad. Avrupa'da yüzde yetmiş beşi, Japonya'da yaklaşık yüzde doksan beşi ve tamamen bütün kamu binalarının da tamamını bu yönde olması yönünde karar almış Japonya. Yani ki Japonya bu konuda en önemli örnek modeldir biliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi bir yılında e, Kanto depremi var. Japonlar için bir kritik öneme sahiptir. yüz otuz bin kişi vefat etmiş orada. Ve o kırılımdan itibaren Japonya aynen size ifade ettiğim gibi bireyden devlete, anaokulundan kurumsal çalışma noktasına kadar her aşamada bu işi içselleştirmişler. E, bina güvenliği her şeyin çok çok önünde. dokuz şiddetine dayanıklı binalar inşa ettirmişler. Sismik izolatörler kullanmışlar. Sismik yalıtım yapmışlar. Ve üstad size şunu söyleyeyim. Şimdi mesela bizde yapı denetim uzmanlığı var biliyorsunuz. Yapı denetimle ilgili de e, bir e, sektörümüz var. Şu an en son aldığım veri İstanbul'da beş yüz, tüm Türkiye genelinde de yaklaşık iki bin beş yüz civarı yapı denetim firması var.
Üstadım, adamlar burada Japonya'da bir binanın eğer bina bittikten sonra veya işte son aşamada, tapu aşamasında binanın bütün o e, işletmesinin aktif edilmesi noktasındaki son onay aşamasında son bir deprem ve sismik analizi teknik olarak yaptırılıyor. dokuz büyüklüğüne dayanıyorsa eğer binaya onay veriliyor. Yoksa bina kesinlikle onaylanmıyor ve yıkılmasının yönünde karar alınıyor. Yani biz bu tür kararlılıkla hareket etmezsek, Türkiye çünkü artık bunu kabul etmek zorunda. Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde. Bakın Kuzey Anadolu fay hattımız bin yüz kilometre ta doğu, doğudan başlayarak İran'dan itibaren Saros Körfezi'ne ve Yunanistan'a kadar uzanıyor. Doğu Anadolu fay hattımız var beş yüz elli kilometre kare, beş yüz elli kilometre özür dilerim. E, Batı Anadolu fay hattı çeşitli kırılımlarla var. Ta, e, Türk adalarına kadar diye söyleyeyim. Dolayısıyla e, bu noktada bizim çok ciddi bir farkındalık ortaya koymamız lazım usta.
Şimdi İstanbul'da da, eski İstanbul'da da şöyle baktığımızda, eski sokaklara baktığımızda hep ahşap, cumbalı ya da yığma, e, yarı yığma, kagir binalar görüyoruz.
Süpersiniz.
Doğru değil mi?
Süpersiniz. Geçen e, Mustafa kardeşimle programda anlattım. Aklımdaydı bunu an, e, ifade etmek.
Evet.
E, yani sizi tebrik ediyorum. E, üstadım, Osmanlı aptal değil.
Ya.
Osmanlı ovaya inip inşaat yapmamış.
Ya.
Osmanlı tamamen yamaçlarda hem güvenlik açısından hem sağlamlık açısından tepelerde ve yamaçlarda ve yüksek yerlerde binayı inşa etmiş. Tarım alanlarına girmemişler ve aynen zaten buyurduğu gibi temelde taş, hatta yarım kat taş örme, bazı yerde e, birinci kata kadar taş örme, üzeri tamamen ahşaptan imal edilmiş.
Ahşap. Bağdadiye denilen sistem.
Aynen öyle. Bağdadi denen sistem. Hatta zaten programında tekrarlamış olayım. Dünyada ilk sismik yalıtımı uygulayan Mimar Sinan'dır, biliyor musunuz üstadım?
Evet. Evet. Evet.
Bunun örneklerini birçok Mimar Sinan'ın inşa ettiği camilerde ve eserlerde görmeniz mümkün.
Ama ama öte yandan az önce söylediniz. Şimdi denetimden bahsettiniz. Yapı Denetim ve Deprem e, Mühendisleri Derneği'nden e, bahsettiniz. Bakın Başkan Nazmi Şahin e, konuyla ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Yatı, yapı denetiminden geçmeyen e, binaların imar barışından iskan aldığını söyledi. E, ve Şahin, Malatya'da yıkılan binaların sadece ikisinin denetimli olduğunu, Gaziantep merkezinde ise denetimli hiçbir binanın yıkılmadığını aktardı. Burada denetimin önemi de tabii bir kez daha ortaya çıkmış oluyor.
Aynen öyle üstadım.
E, Malatya'da da yıkılan bin üç yüz binanın sadece ikisi yapı denetimliymiş. Ne yazık ki.
Ve depremin ekonomide oluşturduğu e, kayba ilişkinde öngörüler geniş bir aralıkta bakıldığında yüz milyar dolara kadar ulaşıyor. E, bununla birlikte e, ihracatta düşünülürse üç yüz milyar e, dolar, dolara kadar da e, büyük bir rakamlardan bahsedilmeye başlandı. E, bu konu hakkında da tabii mutlaka söyleyecekleriniz vardır.
Üstadım öncelikle şunu tamamlayayım. Ondan <clears throat> sonra bu işin hem ekonomik boyutuna hem tarımsal boyutuna geçelim.
Evet.
Ee, bir kere kentsel dönüşümü <clears throat> e, katiyetle Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin, hatta az evvel Sayın Cumhurbaşkanımızın da Recep Tayyip Erdoğan'ın da basın açıklamasında bunun önüne e, engeller koymayın ve bu konuda e, hem e, halkımızla bütünleşerek bu iradeye sahip belediyeler mi, diğer kurumlar mı, hangileri ise e, yani biz biliyoruz ama genelleme için söylüyorum bunu. E, devlet millet işbirliğiyle bu işi çözmek lazım. Bakın ben size şunu ifade edeyim. E, şu an Türkiye'nin beş büyük ilinden birinin belediye başkanı, çok yakın dostum. Hani burada şey olmasın diye isim vermek istemedim. Bir önceki dönem görev yapmışlardı. E, hatta şu an başı mahkemelerden kurtulmuyor. Niye biliyor musunuz? Kentsel dönüşümde birçok projeye e, aman bu binalar yenilensin, depreme karşı güvenli olsun diye onay verdiği için. Çünkü o bölgede yok trafik yoğunluğu arttı, yok yeşil alanla ilgili şu sorun oldu diye birçok engellemeler olunca da duraksadı. Ya bunlara da dikkat etmemiz lazım. Ben bunlar göz ardı edilsin e, demiyorum kesinlikle.
Kesinlikle.
Ama çözülmeyecek konular değil bunlar. İnsanımızın canından e, daha kıymetli değil bunlar. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Bir de üstad size şunu söyleyeyim. Almanya'yı baştan başa araçla gezdim. Almanya Türkiye ile coğrafi olarak neredeyse yarısı kadar, üç yüz elli kilometre kare, üç yüz elli bin. E, nüfus olarak da neredeyse birebir. E, seksen beş milyona yakın bir nüfusu var. Üstadım bir tane dört katlı, yani e, sektör olarak şeyi söylüyorum. Ya iş alanları haricinde söylüyorum. Konutlarda, binalarda üç dört katlıdan yüksek bina görmedim ve trafik yoğunluğu görmedim üstadım. Bütün nüfusu o ülkeye boydan boya yaymışlar üstadım. Yani biz öbekleniyoruz bir ilde, bir ilçede, bir alanda, bir lokasyonda. Anadolu'nun geri kalanı bomboş. Yani e, belki depremsellik açısından e, o kadar e, sağlam zemin olan bölgelerimiz bomboş. Ama e, o bölgeye odaklanıp öbeklendiğimiz için mesela İstanbul'a şu saatten itibaren ne inşaatta çiviye izin verilmeli dönüşüm haricinde, ne de aslında göçe izin verilmeli.
Çünkü İstanbul artık bağırıyor. Yani ben artık boğulmak üzereyim diyor. Aynı şekilde Marmara'daki bütün sanayi tesisler ve yapılar da öyle.
Çok doğru.
Artık Anadolu'muzun içine doğru yayılmak zorunda. Ben onun için Konya Karaman'a bu stratejik tesisler taşınmasının çok önemli olduğunu uspum olarak ifade etmek istemiştim. Şimdi üstadım mesela şey olarak, değer olarak bakayım.
Tabii.
Geçen o konuyla ilgili bir çalışma yaptım. Onu da zaten aktarayım.
Buyurun.
Şimdi Türkiye'de on ilin nüfus oranı, ya nüfusumuzun yüzde bir nokta yani bir buçuğu gibi bir e, rakama, on, yüzde on nokta beşe beş gibi bir rakama tekabül ediyor. on beş milyon bir nüfus var bu on ilde. Ee, burada gayri safi milli hasılaya katkısı yüzde on bir. yüzde on bir gayri safi milli hasılaya katkısı. İlk beş yüz sanayi kuruluşu içerisinde altmış dokuz tane firması var bu on tane deprem yaşayan illerimizin. İkinci beş yüz sanayi kuruluşunda seksen üç tane var. Ee, ve ihracatta da yirmi yedi milyar dolarlık bir hacme sahip. E, vergi gelirleri açısından baktığımızda da yüz yetmiş altı katrilyonluk bir rakam e, vergi geliri söz konusu. E, işte mevduat ve kredi kısımları, hadi onları geçiyorum. Onlar çok şey değil burada.
Tabii.
Gündem edeceğim maddeler değil. Ama size şunu söyleyeyim. Mesela tarımsal veriler açısından da e, bazı şeyler paylaşayım Üstad. Mesela depremin etkilediği on ilde e, tarım yapılan alanın yüzde on altı nokta ikisi, yani üç nokta altı milyon hektarı o bölgeye ait. Tarım ihracatının yüzde yirmisi. Biz tarımsal istihsalda üstadım bu sene yaklaşık yetmiş yetmiş beş milyar, hatta e, yani o civarda yetmiş yetmiş beş milyar dolar gibi bir hacme ulaştık. Burada da yaklaşık otuz milyar dolarlık bir ihracat söz konusu. Bu ihracatın yüzde yirmisi bu bölgeye ait. Yani altı milyar dolar demek üstad bu. Tarımsal hasılanın da yüzde on dördü bu bölgede. Tahıl ve diğer bitkisel ürünlerin etkilenen alanların yüzde on beşi, sebzenin yüzde on beş, meyvenin de yüzde yirmi beşi yine bu bölgede.
Çok önemli.
Dolayısıyla tarımda da burada çok ciddi tedbirlerin alınması e, ve e, çiftçimize ve deprem yaşayan, kayıp yaşayan çiftçimize de, besicimize de e, çok ciddi destekler ve aynı yardımlar noktasında dokunmak gerekiyor. Bu konuda da Tarım Bakanlığımızın ve Tarım Bakanı Vahit Kirişçi Bey'in de e, hemen olaya vaziyet edip açıkladığı bir paket var. Gerçekten e, dokunan ve o konuda merhem olacak bir paket ama bazı rakamlar e, çiftçimiz ve besiciler açısından e, düşük bulunduğunu ifade ettiler. Tabii onlar da yükseltilirse bu noktada çok ciddi bir fayda sağlamış olur.
Evet e, ve bu arada hemen bir ilave de e, yapalım. E, on ilde ahır zarar gören afetzedelere hayvan çadır ve yem desteği e, sağlanıyor şu anda. E, izleyicilerimize bunu da aktarmış olalım.
Doğru.
Ayrıca sahipsiz hayvanlara da mama dağıtılıyor. E, bunu da hemen belirtmiş olalım. Bir konu daha var, o da tekstil.
Özellikle de Kahramanmaraş e, tekstilde e, çok önemli bir noktada, Türkiye'nin en önemli ve en büyük tekstil merkezi konumunda bulunuyor ve şehrin ticaret odası kayıtlarına göre de şehirde sadece tekstil sektöründe faaliyet gösteren şirket sayısı da beş yüz civarında bulunuyor. Az önce sizin dediğiniz gibi bu sanayinin taşınması noktasında ya da yanlış bölgelere kurulması konusunda çok önemli bir örnek olacağını düşündüğüm için söyledim. Çünkü söylediklerinize yüzde yüz katılıyorum gerçekten.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Şimdi efendim tabii bir konu daha var. O da evet, asrın felaketini yaşadık. Ee, ve asrın felaketi olan bu depremde Türkiye'nin gösterdiği refleksle ilgili tartışmalar var biliyorsunuz. Dünyada hangi devlet nasıl refleks gösterebilirdi böylesine büyük bir afeti?
Üstadım önce şunu ifade edeyim. Ee, az evvel program başında da ifade etmeye çalışmıştım. Ee, <clears throat> Japonya yüz yılda ancak bugün Japonya modeli denen bir hale kavuşturmuş konuyu. Yani kayıplar vere vere. Çünkü Japonya bir adalar ülkesi ve inanılmaz bir deprem e, kuşağı üzerinde.
Bölgesi, evet.
Ve şu an dünyanın e, teknolojisinin merkezi sayılacak ülkelerden biri. Dolayısıyla e, ben size öncelikle şunu söyleyeyim. E, Türk milleti, aziz ve kadim Türk milleti, dünya insanlığının yardım eli noktasında insanlığın vicdanının olduğunu, insanlığın vicdanının ne demek olduğunu bütün dünyaya göstermiş oldu.
Gösterdi.
İnanılmaz derecede bir birlik, beraberlik içerisinde e, hakikaten e, elinden geldiğince, ya ben öyle insanlar tanıyorum ki adamın e, bir ay sonra e, finansman sağlayacak mazotu yok.
Çok şükür.
Bütün araçlarına ne varsa mazotlarını koyup yardım bölgesine kendi parasıyla destek gönderen e, iş insanları var. Yani küçük ölçekliden bahsediyorum. Dolayısıyla bu insanımızın güzelliği bambaşka. Millet olmanın şuuru da burada ortaya çıkıyor. Ama ben size daha teknik şeyler ifade edeyim Üstad. E, bu bahsettiğimiz e, deprem iki bin on bir yılında Japonya'da gene bir Kobe'de bir deprem oluyor. Yanlış söylemiyorsam, hatırlamıyorsam. Bu depremde Japonların depremzedelere ulaşma noktasında ki e, timing ne kadar biliyor musunuz Üstad? kırk sekiz saat sonra ulaşabildiler. Ya biz depremden iki saat sonra, çünkü depremin alanı çok büyük, bina sayısı on bin, devlet millet işbirliğiyle anında ulaşabildiğimiz her yere ulaştık. Ve son kırk sekiz saat içerisinde de neredeyse olayın yüzde yetmişine seksenine hakim olmuştuk.
Gün geçtikçe yüzde yüzüne doğru tamamen duruma vaziyet etti devletimiz ve milletimiz. Ama burada şunu da unutmamak lazım. Eksiklerimiz var mı? Var. Organizasyon noktasında e, yapmamız gereken iyileştirmeler var mı? Var. Şimdi bu tür organizasyonlarda, bu tür depremlerde ben şu an ne Amerika Birleşik Devletleri'nin üstad, ne Avrupa'nın, ne Almanya'nın, ne Japonya'nın Türkiye'nin bu gösterdiği refleksi anında gösterebileceğine inanın şahsım olarak ve temsil ettiğim kurum olarak inanmıyorum. Yani burada eksiğimiz muhakkak var üstad, devlet olarak, millet olarak. Bir kere biz e, bilimi kendimize rehber edinmeden kesinlikle bu konularda e, bir strateji belirlememeliyiz. Yani hem deprem e, sellik açısından yapmamız gerekenler noktasında hem bu tür deprem organizasyonları açısından. Hatta bir programda ifade etmiştik. Biz bölgelerimizi üçüncü derece deprem bölgesiyle birinci derece deprem bölgelerini karşılıklı afetlerde birbirlerine durumu vaziyet etme adına eşleştirmemiz lazım.
Evet.
Yani o bölgedeki deprem afat yönetimindeki arkadaşlar, e, diyelim ki Samsun'daki arkadaşlar Gaziantep'teki e, depremde, yangında, selde, felakette ne yapacağını bilip hiç kimseden talimat beklemeden ilk iki, üç, beş, on saat içinde olay yerinde olabilmelidirler. Bütün teçhizatları da olmak kaydıyla. Ha bunları muhakkak e, organizasyonumuz var. E, birçok bölgede de bunu hakkıyla yerine getirdik. Ama tamamına yetişmek tabii çok e, büyük zaman, emek, insan, araç, kayıt. Ya düşünebiliyor musunuz üstad? İlk yirmi dört saatte on bin binanın tamamında vinç veya e, e, bu tür makine parkı yetiştirmek mümkün müdür yani?
Evet.
Çünkü bilemiyorsunuz e, haliyle ne zaman hangi saatte ne olacağını. Gerçi bilim adamlarımız bu noktada uyarıda bulunmuşlar. Mesela e, Naci Görür Hoca'nın ifadesini tekrar söylemek için söylüyorum. Ya üç yıl evvel ifade edilmiş Avrupalı bilim insanları veya e, işte jeofizik, e, jeoteknik noktasındaki bilim insanlarının e, raporlarında da var. Bizim bilim insanlarımızın raporlarında da var. Tabii biz üstad şunu çok iyi artık e, kendimize rehber edinmeliyiz. Depremi biz artık içselleştirmeliyiz. Depremle ilgili eğitimlerimizi anaokulundan itibaren başlatmalıyız. E, tamamen depremle ilgili e, bu tür eğitimlerimizi, tatbikatlarımızı üç ayda bir tüm Türkiye'de, tüm illerde, ilçelerde, köylerde yapmalıyız. Deprem çantası bütün evlerde zorunlu kılınmalı.
Peki.
Afat uygulaması aplikasyonu tüm akıllı telefonlarda, keyfi değil, telefon satıldığında zorunlu uygulama olarak yüklenmiş olarak satılmalı. Ya bu o kadar önemli ki üstad.
Evet efendim.
Yani bunları e, Amerika'yı keşfe gerek yok.
Çok doğru.
Yapılacaklar çok basit. Bina sayımızı üstadım, kat sayımızı düşüreceğiz. Türkiye'ye yayılacağız. Ahşap ve çeliği kullanacağız. Bunun ve deprem sismik yalıtım noktasındaki teknikleri de kesinlikle kullanacağız. Onun için biz gösterdiğimiz refleksle, ben size açık söyleyeyim, şu an işin sıcaklığıyla anlaşılmıyor ama bu tür deprem tarihi yazıldığında Türkiye'nin buradaki canhıraş mücadelesinin deprem tarihi açısından örnek model teşkil edeceğini ifade ediyor.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı e, Sayın Özyürek.
Biz teşekkür ediyoruz. Saygılarımı arz ediyorum.
Estağfurullah efendim. Evet sevgili seyirciler, Metin Özyürek, jeofizik mühendisi, ekonomi.